Selamlar herkese, Reda Mağazası'nın bir sonraki bölümüne hoş geldiniz. Bakalım Reda'nın bu hafta bize getirdikleri içerik nelermiş?
What do you have today?
Evet, bu hafta en azından iki tane alınabilecek içerik olduğunu düşünüyorum. Ama bunların neden böyle geldiğini anlamadım. Yani iki tane alınabilecek içerik varken yanında dört tane dövme koymuşlar. Ve bir tane cloak koymuşlar, bir tane de dagger koymuşlar. Şimdi bu alınır, üstteki alınır, hatta alayım. Şöyle almış olayım onu da. Bu haftaki aslında pelerin gibi içeriğimiz ise Valkyrie setinden geliyor. Valkyrie setini de şöyle gösterebilirim aslında. Kapatayım da üstümü direkt. Onu almıştım yakında. Görünüş olarak güzel. Ama neden 4 tane dövme verildiğini haftalık seleksiyonda anlamış değilim. Şimdi de göstereyim şöyle. Zaten son 2-3 aydır bir nerf var yani bunlara. Gelen içerikler çok kötü. Bu video serisinin sanırım 6. ya da 7. serisi olması lazım. İkinci defa bir şey alıyorum ben buradan.
What do you have?
Yani hani opalim olmasa alamadım desem tamam da opalim de var. Almıyorum direkt. Çok kötü oluyor. Bir tane aslan almıştım. Bir tane de bunu aldım. Yani haftalık seleksiyonun neden 4 tane dövme olduğunu cidden anlamış değilim. Ki aslında o kadar fazla set gelmeye başladı ki bu oyuna da. Mağazadan bakalım onlara da şimdi. Yani oyunun ilk çıktığı zamanlar gibi değil ya. İçinde çok fazla pek gelmeye başladı. İşte karakterlere özel içerikler gelmeye başladı. Silahlar geldi. İşte bineklerimiz değişti. Kartalımız değişti ama haftalık seleksiyonda gelen içerikler çok kötü. Şunların güzelliğine bakın. Yani ayı falan var burada. Bunların hepsi çok güzel içerikler. Ama haftalık içerikte gelen şeyler dövme genelde. Karakterlerle alakalı dövme setleri onlar geliyor. Yani 6 tane bar var. Her hafta farklı bir içerik olacak. 6 tane seleksiyonda. Ama burada 6'sının 4'ü dövme için kullanılmış sadece ki oyundaki en az kullanılan şeylerden bir tanesi dövme olduğunu söyleyebilirim. Tabi dövmeyi aldınız ya da herhangi bir yerden kazandınız, dövmeyi yapıyorsunuz direkt. Ama üstünüze böyle setler giydiğiniz için gözükmüyor zaten. Yani kafanızı yaptığınız dövme gözüküyor bir tek. Benim şu an gözüken dövme gibi ki özellikle zaten ben bunu aldım. Başka türlü herhangi bir dövmeyi görmenize olanak yok. Tamamen eğer eşyaları giyiyorsanız. Tabi eşyalardan feragat etmeniz gerekiyor bu noktalarda da. Şöyle gizleyelim hatta onları da. Mesela burada karnımdaki dövmeyi görebiliyoruz. Bunu da gizleyelim mesela. Sağ kolumdaki dövmeyi görebiliyorsunuz.
Göğsümün tamamında gelen dövme. Yani neden böyle anlamış değilim. Şunu da gizleyeyim. Elimdeki dövmeyi görebiliyorsunuz. Yani sol tarafında dövme yokmuş ama elimde var. Bunların neden böyle geldiğini cidden anlamıyorum. Umarım düzelir diyorum. Çünkü sadece ben değilim bunu diyen, ünlü YouTuber'lar da demeye başladı. Değişmesi gerektiğini, en azından nerf değil, 6 tane içeriğin 3 tanesinin alınması gereken şekilde tasarlanması gerektiğini düşündüğünü söylediler. Umarım gelir. Görevlerin yine aynı olduğunu bahsetmiyorum zaten. Görevler aynıdır. Bir yerden birisini öldüreceğiz gidip de ve haftalık görevler böyle, günlük görevlerinde böyle hayvanı öldürüyorsun. İşte birisini gizli öldürüyorsun falan diye söyleyebiliriz. Görevler de değişmemiş, içerikler de değişmemiş. Farklı bir şey bekliyordum ama en azından bir şey daha aldığımı söyleyebilirim. Opal birikiyor çünkü. Her hafta kötü bir şey geliyor. Yani bunu da aldım ama sonraki gelecek içeriğin daha kötü olabileceğini düşündüğüm için aldım. Yani haftaya çok kötü bir şey gelebilir. Alakasız bir şey gelebilir. 10 üzerinden 11 set değil. Yani ya da 10 üzerinden 11 içerik değil bu. Ama yine de hoş görüntüsü var. Bakalım. Soru işaretlerimi barındırıyorum. Reda mağazasının bu bölümü de böyleydi. Biraz serzenişte bulunduğum firmaya karşı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.